Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Duy Beni dizisiyle karşınızdayım. İyi seyirler. Okulda tarih hocası bir ödev yapar. Ödevi ise ikişer hallerde, yani grup halinde yapılması gerekiyor. Tarih hocası ödevi kim kim ile yapacaksa gruplar haline ayırmış. Ekim kimle olduğuna bakmak için kağıda bakar ve Kanat'la beraber olduğunu görür. Ekim Aziz'le konuştukları aklına gelir ve ne yapacağını düşünür. Peki sizce neler olacak? Hepsini sizlerle paylaşacağım. Videonu beğendinizse kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.